Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugün sizlere yine güzel bir model hazırladım ve tasarım bir model. Hazırladığım modele geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Ve hızlı anlatımı da düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesine ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Zili de aktif hale getirseniz attığım videolarda anında haberdar olursunuz. Bugün sizlere hazırladığım modeli ben üç renk kullandım. Çimenli yeşil yaptım ve motiflerine de iki renk kullandım arkadaşlar. Krem rengi ile pudra pembesini seçtim. Ben modeli sizlere anlatmak amacıyla bu üç rengi tercih ettim. Siz yapmak isterseniz her zaman belirttiğim gibi yapacağınız yazmanıza bağlı arkadaşlar. Yazmanız desenliyse desenlerden renk seçimini yapacaksınız. Ve ben çimenli yeşil yaptım. Siz yeşil sevmiyorsanız çimeni de yine yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanız desenliyse desenlerden veya zemininden renk seçimini yapıp yapabilirsiniz arkadaşlar. Motiflerinde de iki renk kullandım. Siz renklerini çoğaltıp tek renk veya benim gibi iki renkle de yapabilirsiniz. Yine tercih sizlerin. Ve kullandığım tığım da yirmi bir numara arkadaşlar. Siz eliniz yirmi veya yirmi ikiye yatkınsa onunla da yapabilirsiniz. Değişen pek bir şey olmayacaktır arkadaşlar. Ve bu modelde tığlamayı da iki zincir çekerek oluşturdum. Şimdi hemen yapım aşamasına geçeceğim. Öncelikle sizlere çimenini anlatacağım. Sürçülisan edersem şimdiden affola diyerek yapımına geçiyorum. Evet arkadaşlar, sizinle birlikte yeni başlamış gibi giriş yaptım ve ipimi sabitledikten sonra şimdi üç tane zincir çekerek üç, dört kez ilerleyeceğim. Daha önce ben ilerledim. üç zincir çekerek sıradakine giriş yapıp sık iğne işlemiyle kapatıyorum. Ve şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane zincir arkadaşlar. yedi tane zincir yuvayı oluşturacak. Hemen modeli ters çevirdim ve sıradaki iki tane kutucuğu boş bırakıp üçüncüye giriş yapıyorum sık iğne işlemiyle. Bir tane zincir çektikten sonra modeli ön yüze çeviriyorum ve oluşturduğum yuvaya sık iğne işlemiyle giriş yapıyorum. İpimi sabitledikten sonra şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane zincir yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Yeniden yedi tane zincir çekerek devam ediyorum. Ve yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Yine yedi tane zincir, yuvaya giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. beş tane yapacağım arkadaşlar. Aynı işlemle tekrardan yedi tane zincir çekerek devam ediyorum.
Ve bu beşinci. beş tane yaptıktan sonra şimdi bir, iki, üç ve dört tane zincir. Tekrardan modeli ters çevireceğim arkadaşlar. Ve sıradaki yedi tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıp tepesine sık iğne ile bağladım. Şimdi ara geçişte üç tane zincir çekerek devam ediyorum. üç zincir ve sıradakine giriş yapıp sık iğne işlemiyle kapatıyorum. üç zincir ve sıradakine giriş yapıp sık iğne işlemiyle kapatıyorum. Tümüne aynı işlemi yaptıktan sonra şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane zincir modeli tekrardan ön yüze çevirdim. Ve hemen sıradaki kutucuğa giriş yapıyorum arkadaşlar. Bu arada bir, iki, üç ve dört tane kutucuğumuz oluştu. Sık iğne işlemiyle kapattıktan sonra şimdi tekrardan üç tane zincir çekerek devam edeceğim. Sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapatıyorum. Bu sırada üç tane kalacak. üç zincir ve sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Ve şimdi yine bir zincir çektikten sonra tekrardan modeli ters çeviriyorum ve yine sıradakine giriş yapıp sık iğne işlemiyle kapattım. Tekrardan üç zincir çekerek sıradakine giriş yapıp sık iğne işlemiyle kapatıyorum arkadaşlar. Bu sırada iki tane kalacak. Ve şimdi tekrardan yedi tane zincir çekerek devam ediyorum ve modeli yeniden ön yüze çevirdim. Ve sıradakine giriş yapıp sık iğne işlemiyle kapattım. Tekrardan üç zincir. Şimdi bir tane kaldı. Ve bir zincir çektikten sonra yeniden modeli ters çeviriyorum. Ve sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Tekrardan yedi tane zincir çekerek devam ediyorum arkadaşlar. Ve modeli ön yüze çevirdim. Ve bir zincir çekip sık iğne işlemiyle bağlamıştım. O sık iğneye giriş yapıyorum. yedi zinciri tekrardan sık iğne işlemiyle kapattım. Şimdi tekrardan yedi tane zincir çekiyorum. dört ve yine aynı sık iğneye giriş yapıp sık iğne işlemiyle tekrardan kapattım. Yeniden yedi zincir çekiyorum. dört ve yedi giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. Şöyle üç tane pırpır yapmış oldum. Her biri yedi zincirden oluşuyor arkadaşlar. Şöyle sayarsak bir, iki, üç, dört ve beş tane oldu toplamda. Şimdi sırayla ineceğim arkadaşlar. Şöyle üç tane zincir çekerek sırayla ineceğim. Hemen bir, iki ve üç zincir sıradaki kutucuğa giriş yapıyorum ve sık iğne ile kapattım. Tekrardan üç zincir sıradakine giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. Yeniden üç zincir ve sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapattım.
üç kez ilerlemiş oldum arkadaşlar. üç tane zincir çekerek. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir. Yeniden yuvaya giriş yapıyorum ve sık iğne işlemiyle kapattım. Modelimizin yaprağı böyle arkadaşlar. Dediğim gibi tasarım bir model. Ve şimdi altı tane zincir çekerek devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı zincir. üç kez doluyorum ve yuvaya giriş yaptım. iki, iki, iki ve iki çekerek kapattım. Şimdi yedi tane zincir çekerek yuvayı oluşturacağım. Motifin yuvası olacak. Ve trabzan yanından giriş yapıp sık iğne işlemiyle bağladıktan sonra şimdi ipsiz giriş yapıp çekip kapatarak devam ediyorum sık iğne işlemiyle. yedi tane sık iğne dolgusu yapacağım buraya. Ve dört oldu. beş, altı ve bu yedi oldu. yedi tane sık iğne dolgusu yaptıktan sonra yeniden yuvaya giriş yapıyorum sık iğne işlemiyle. Yuvaya giriş yaptıktan sonra iki tane daha sık iğne dolgusu yapacağım yuvaya. İpsiz giriş yapıp çekip kapatıyorum ve bu ikinci. Şimdi üç tane zincir çekerek hemen tığlamada sıradakine giriş yapıyorum arkadaşlar. Ve sık iğne ile kapattım. üç zincir, sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Modelimizin çimeni böyle devam ediyor arkadaşlar. Şöyle iki tane daha yaptıktan sonra motif aşamasına geçeceğim. Evet arkadaşlar, bu kadar yeterli. Şöyle göstereyim. Yaprak çalışmasını bugün bu şekilde hazırladım modelin. Evet arkadaşlar, çimeni bu kadar. Şimdi hemen motifine geçeceğim. Motifi de çıtı pıtı bir modelden oluşuyor arkadaşlar. Görüldüğü gibi. Hemen yapımına geçiyorum. Evet arkadaşlar, ipimi bir ilmekle bağladıktan sonra modeli aldım. Ve yedi tane zincir çekerek yuvayı oluşturmuştum. Yuvaya giriş yapıyorum. Öncelikle ipimi sık iğne işlemiyle yuvaya bağlıyorum. Ardından bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane zincir yuvaya giriş yaptım ve sık iğne işlemiyle bağladım. Şimdi bir, iki, üç ve dört zincir modeli ters çevirdim. yedi tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıp sık iğne işlemiyle tepesine bağladım dört tane zinciri. Ve modeli ön yüze çeviriyorum. Şimdi üç kez dolayacağım arkadaşlar. üç kez doladıktan sonra yeniden yuvaya giriş yaptım ve önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki ve sonra iki çekerek beşli trabzan yaptım. Şimdi bir, iki ve üç zincir beşli trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile bağladıktan sonra şimdi iki tane zincir çekerek devam ediyorum. İlkini üç zincirden ardından ikişer zincir çekerek toplamda yedi tane pırpır yapacağım arkadaşlar. iki zincir çekip sık iğne işlemiyle bağlıyorum. Ve bu yedinci. yedi tane pırpır yaptıktan sonra yeniden yuvaya giriş yapıyorum ve sık iğne ile kapattım. Bunun gibi iki tane daha yapacağım arkadaşlar. İşlem aynı, aynı şekilde devam ediyorum. Öncelikle yedi tane zincir yuvaya giriş yapıp sık iğne ile bağladıktan sonra dört tane zincir modeli ters çeviriyorum. yedi tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Ve modeli ön yüze çevirdim. üç kez doladım. Yuvaya giriş yaptım. Ve yine beşli trabzan yapacağım arkadaşlar. Ve bu yedi oldu. Yeniden yuvaya giriş yaptım ve sık iğne ile kapattıktan sonra dördüncüsü, pardon, üçüncüsünü yapıyorum. Yine önce yedi zincir yuvaya giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Ardından dört zincir modeli ters çevirdim ve yedi zincirden oluşan bölüme giriş yapıp sık iğne ile bağladım. Modeli ön yüze çevirdim. üç kez doladım. Yuvaya giriş yaptım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki ve sonra iki çekerek beşli trabzan yaptım arkadaşlar. Şimdi üç zincir trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Ardından iki zincir çekerek pırpır yapımına devam ediyorum. Yine yedi tane pırpır yapacağım. Ve bu yedi olacak. Tekrardan yuvaya giriş yapıyorum arkadaşlar. Sık iğne ile kapattıktan sonra bir ve iki tane zincir çekerek ipimi kesip koparıyorum. Modelin motif aşaması da bu kadar.
Evet arkadaşlar, yine tersten yakıyoruz. Şöyle elimle düzelteyim. Bugünkü modelimizin yapım aşaması da bu kadar. Dediğim gibi yine tasarım bir model. Ve bu arada modelimiz ütüsüz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, bugün çıtı pıtı bir model hazırladım ve tasarım bir model, değişik bir yaprakla uyguladım arkadaşlar. Bugünkü modelimiz de bu kadar. Ve ben ara boşluğunu gördüğünüz gibi yine dar tutmuşum. üç tane zincir çekerek şöyle sayayım ben arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir kez ilerledikten sonra yedi tane zincir çekerek yuvayı oluşturdum. Siz ara boşluğunu genişletmek isterseniz sayıyı çoğaltacaksınız arkadaşlar ve ara boşluğuna pırpır yerleştirmek isterseniz de diğer videolarımdan seçim yapıp yerleştirebilirsiniz arkadaşlar. Bugünkü modelimizin yapım aşaması da bu kadar. Ve ben modeli sizlere hazırlamak amacıyla bu renkleri tercih ettim. Her zaman belirttiğim gibi benim amacım modeli sizlere anlatmak ve o amaç, o amaçla da sesli video çekimi yapıp paylaşıyorum sizlerle arkadaşlar. Ve bununla ilgili herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız sevinirim. Kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.